Bence onu Emine Hanım sen dolandırsan iyi olur.
Geçin geçin buyurun.
Ee, sen onu herkese dolandır.
Ben onu alayım. Ben yazayım herkese.
Totalimiz geldi.
Şimdi buraya
Bu da bizim e, köyüm için. Yani nasıl sosyal medyada her şeyimiz işte bu kurbanımız, kuzumuz, düğünümüz, mevlidimiz, cenazemiz hepsini paylaşıyor ve köylülerimiz mesela Avrupa'da görüyorlar. Onun için şey
Şöyle yapalım.
İstanbul'da yaşıyor. Emekli oldu.
Anlatsın da daha sonradan soracağım olursa.
Var. Evet. Evet. Tamam. Aynen. Var. Instagram sayfasında.
Şuradan geçebilir miyim?
Olsun bir şey olmaz. Tabii tabii.
Adam başına mı ya?
Merhaba Ali abi.
Merhaba. Arabayla kaldık şeyde.
Ya?
Dönelim bu arada kaldık.
Şarjın ne oldu? Ataklar mı sakladı?
Hastalıkla ilgili bilgi veriyor. Birazdan zaten
Bahar mevsimi lan yani yapacağız. Aklımızda oralar yani gelip de.
Dün, dün Tokat'ta geçtik oradan. Bugün taksiyle geçemedik oradan.
Ama yağmur sezonu bitmeden
Bizim köyde hiç yok. Hiç yok. Oyun yok.
Köyde var mı?
Var. Keçi var.
He?
Keçi var.
Evet hanımlar, beyler, hepiniz buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Biz Tarım İl Müdürlüğü'nden geliyoruz. Benim adım Neslihan Gözüpek. Mühendis arkadaşlarım Asiye Yılmanoğlu, Mustafa Alpa, Emine Hanım, Emel Hanım, veteriner hekim arkadaşım Seda Çelik. Bizler ekip halinde köylerimizi dolaşarak kadın çiftçilerimize bilgilendirmelerde bulunuyoruz. Bugün erkek çiftçilerimiz de gelmişler. Hoş geldi, hoş geldiniz. Başımızın üstünde yeriniz var sizin de. Ee, öncelikle benim anlatacağım konu, e, hanımlar brusella hastalığını duydunuz mu?
Evet.
Hiç yakalanan oldu mu?
Yok.
Bildiğimiz olmadı. İnşallah da olmaz. Brusella hastalığı hayvanlarda görülüyor. Yani ineklerde, e, koyunlarda, keçilerde, küçük başlarda da görülüyor. Nasıl görülüyor?
Tuzağa atmayla.
Aynen öyle. Hayvan beş altı aylık hamileyken, gebeyken ne yapıyor? Yavrusunu düşürüyor. Bu düşük yapan yavruyu ne yapacağız biz?
Eldivenimizi mutlaka elimize geçirerek poşete koyup doğru Tarım İl Müdürlüğü'ne, merkezdeysek, köydeysek de Zile İlçe Tarım Müdürlüğü'ne gönderiyoruz. Onlar da ne yapıyor? Laboratuvarlara gönderiyorlar ve test yaptırıyorlar. Test sonucunda eğer pozitif çıkarsa devlet ne yapıyor? Bu at ineği elinizden alıyor. Parası neyse ödüyor. Ama siz bunu tutup kasaba satarsanız kasap ne yapıyor? Herkese satıyor bu hayvanı ve bulaştırıyor hastalığı. Ve üstelik çok az bir miktar parasını size ödüyor. Ama devlete verecek olsaydınız parasını tamamen almış olacaktınız. O yüzden ne yapıyoruz? Atık olan hayvanı mutlaka ilçe tarım müdürlüğüne götürüyoruz. Bunu da bazıları ne yapıyor? Duyduğum kadarıyla derelere atan var, sonra köpeğe veren var. Bu şekilde yapıldığı zaman ne oluyor? O brusella suya bulaşıyor. Hayvana bulaşıyor, yiyen köpeğe bulaşıyor. Köpeğin dışkısıyla, idrarıyla bahçelere yayılıyor. O bahçelerde yetişen ürünleri biz yiyoruz. Yeterince yıkamadan ne oluyor? Tekrar bize bulaşıyor. Yani bir zincir oluşuyor. Evet, gömeceksek mutlaka çok derin çukurlara kazıp içine gömüp üstüne de kireç dökmemiz gerekiyor ki köpekler çıkarmasın diye. Bu şekilde brusella hastalığının bize bulaşma yollarından biri de en çok Tokat'ta nasıl beyaz peynir yapımında dikkat etmediğimiz için bulaşıyor.
Yine mi köpek gelmiş?
Nasıl bulaşıyor? Merkezde gittiğim köylerde nasıl yapıyorlarmış? Sütü azıcık ılıtıyorlarmış, mayayı koyuyorlarmış. Ya da memeden, ineğin memesinden sağdıkları gibi ne yapıyorlarmış? Mayayı koyuyorlarmış. Ama böyle yaparsak ne olur? Mikrop ısının etkisiyle ölmez, canlı kalır. Ne yapmamız lazım? Peynir yapacağımız sütü yetmiş dereceye kadar çıkaracağız. yetmiş derece nasıl bir sıcaklıktır? Elinizin dayanmayacağı. Üstü kaymak tabakası bağlayacak. Alttan tıkırtı sesleri gelecek ama fokur fokur olmayacak. Bu derecede bir dakika tutacağız sütü. Daha sonra soğuk su doldurduğumuz leğenin içine süt tenceresini oturtacağız ve kepçelerimizle savurarak soğutacağız.
Ha böyle gel.
Kaç dereceye kadar? Maya attığınız dereceye kadar.
elli.
Hani parmağınızı sokuyordunuz ucunu ısırıyor ya.
elli derece.
Evet. otuz iki dereceye kadar soğutuyoruz.
Yok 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 otur, ben hizmet edeceğim. Ben çıkmadım.
Sonra mayasını koyuyoruz ve mayalanmasını bekliyoruz. Mayalanmasını sıcak günlerde daha kısa bir buçuk iki saat, soğuk günlerde biraz daha fazla bekliyoruz. Bıçağımızla kesiyoruz.
Tamam yazdım yazdım.
Yeşil suyu çıktıysa mayası tuttu demek. Cendere bezini alıyoruz, süzüyoruz, üstüne de ağırlık koyuyoruz.
Yazıldı yazıldı tamam.
Bir gece bekletiyoruz. Dilimlere ayırıyoruz, kalın tuzla tuzluyoruz. Bir kenarda da salamura suyunu ayarlıyoruz. Salamura suyunu nasıl yapıyoruz? Bir litre su için dört tepeleme yemek kaşığı kalın tuzu koyup kaynatıp soğutup peynirimizi içine ilave ediyoruz. Ve yemek için ne kadar bekliyoruz?
üç ay.
Aynen. En az üç ay bekletiyoruz. üç aydan önce tüketmiyoruz. Neden? Çünkü tekniğine göre yaptığımız peynirimizde hala ölmemiş, canlı kalmış bir brusella mikrobu olabilir.
Mahsur sandalyeyi oturabilirsin.
üç ay mutlaka tuzlu salamuralı suda bekletiyoruz. Bundan sonra yiyebilirsiniz.
Tamam tamam oturdum.
Bir diğer bulaşma yöntemleri yolundan biri de nedir? Tereyağları. Özellikle tereyağlarını Tokat'ta da öyle merkezde çiğ sütten yapıyorlar ve bu şekilde tüketiyorlar. Böyle yaptığımız zaman ne olur? Brusella mikrobu içinde yine canlı kalıyor. Tereyağını nereden yapacağız? Yoğurdun kaymağından ya da ayrandan. Bu şekilde yapacağımız tereyağını kahvaltılarda gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Ama çiğ sütten yaptığınız tereyağlarını mutlaka yemeklerde tüketin. Pişmesi lazım. Piştikten sonra kullanabilirsiniz. Bir diğer bulaşma yollarından biri de nedir? Hayvan doğumları. Hayvan doğumlarına gittiğiniz zaman elinize eldiven takıyor musunuz? Takmıyorsunuz değil mi? Aklınıza gelmiyor. Bundan sonra doğumlara giderken mutlaka elinize eldiven takın. Çünkü bu mikrop vücut sıvılarından, kandan, idrardan bulaşıyor. Doğuma gittiğiniz zaman eğer elinizde bir kesik varsa o mikrop mutlaka buradan bulaşacaktır. Birçok e, köyde geçen yıl bu şekilde bulaşma oldu ve diyor ki ben peynir yemedim, süt içmedim, bu hastalık bana nereden bulaştı? Sonra aklına geliyor ki aa, komşunun doğumuna yardıma gitmiştim ineğine, oradan bulaşmış. Peki bu hastalığın bizdeki etkisi nasıl? Aynı hayvanlarda olduğu gibi kadınlarda da düşüklere neden oluyor. Erkeklerde kısırlık yapıyor. Dizlerimize, dirseğimize, sırtımıza, belimize, omuriliğimize yerleşip orada şiddetli ağrılara neden oluyor. Felç gibi benzer bir ağrı ama normal bir ağrı değil. Ayaktayken yere düşüyorsun, yerden kalkamıyorsun bu şekilde. Gece terlemesi, yüksek ateş, sonra titreme bu şekilde belli ediyor kendisini. Eğer doktora gitmezsek bu hastalık ilerliyor ve kalbe yerleşiyor. Kalp zarı iltihabına neden oluyor. Daha da ilerlerse beyine yerleşip beyin zarı iltihabına neden oluyor. Peki bunun tedavisi var mı? Tedavisi var. Antibiyotik tedavileri var. üç dört ay devamlı gideceksiniz. doksan yüz tane iğnesi var, yapılıyor. Ama bazı bünyeler kurtulabiliyor, bazı bünyeler kurtulamıyor. Ne oluyor? Ömür boyu vücudunda sinsi bir şekilde bekliyor. Nasıl bekliyor? Sizi hasta etmek için. Az bir grip olsanız bu sizi yatağa yatırıyor. Çünkü bekliyor ya vücutta sen zayıf düş diye. O yüzden ne yapacağız? Yakalanmamaya dikkat edeceğiz. Eğer yakalanırsak gerçekten tedavisi zor.
Bu şekilde veteriner hekimlerimiz köye zaten bir yılda iki kere geliyorlar aşılamak için. Hayvanlarımızı göz damlası şeklinde aşılayarak gidiyorlar. Aşılarımızı mutlaka yaptıralım. Peynirimizi benim anlattığım gibi yapalım. Eğer bu şekilde yapmaya zamanım yok, fırsatım yok diyorsanız bir pratik yöntemi daha var. beş litre sütümüzü normal kaynatıyoruz. Normal fokur fokur kaynıyor. Sonra içine bir kase ekşimiş yoğurt ilave ediyoruz. Kaynamaya başlıyor ve bu sefer karıştırıyoruz. Süt çürümeye başlıyor. Kazeini ve su birbirinden ayrıldıktan sonra cendere bezine boşaltıyoruz. Tekrar üstüne ağırlık koyuyoruz. Bu size çok sağlıklı bir peyniri oluşturuyor. Bunu hemen yiyebilirsiniz. üç ay beklemenize gerek yok. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Yine aynı beş litre sütümüzü kaynatıyoruz. Bu da başka bir şey, tarif. Bir, bir çay bardağı elma sirkesi ilave ediyoruz. Veya tuz veya limon tuzu. Amaç sütü çürütmek. Bu şekilde kaynatıp tekrar sütü çürütüp cendere bezinden süzüyoruz ve üstüne ağırlık koyuyoruz. Bu peynirimizi de yine hemen tüketebilirsiniz. Çok fazla beklemenize gerek yok çünkü kaynadığı için pişmiş oluyor.
Sağ ol.
Rica ederim.
Bir şey diyebilir miyim?
Sağ olun. Buyurun.
Şimdi biz peynir alıyoruz, onu dilimliyoruz.
Hı hı.
Suyu kaynatıp fokur fokur o suyun içinde kaynatıyoruz.
İçine koyuyoruz.
Tekrar soğukluyoruz. Tekrar bir daha kaynatıp tekrar soğukluyoruz.
Evet.
Soğukluyoruz. Ondan he.
Ee, bu tarz e, tarifleri biraz merkez köylerde de duydum ama şimdi o peynir e, tanelerinin kenarları ısınıyor.
Evet.
Ortalar, ortalara yeterince ısı ulaşmıyor. Ortalarda eğer mikrop varsa gene riskli. Ya o yüzden o yönteme garanti diyemiyorum ben. Hı hı. Bu şekilde.
Ne kadar uğraşsak canım gıcır gıcır ediyor yok da bunu burada yapıyor zaten evet.
Şimdi diğer bir hastalığımız da tiroid hastalıklarından guatr hastalığı. Hiç burada guatra yakalananınız var mı?
Allah kuvvetim yok da benim arada bir boğazım çıkıyor ha böyle.
Sizde de var.
Vallahi.
Hiçbir köye gitmedim bende yok diyen mutlaka birileri el kaldırıyor. Bunun sebebi nedir biliyor musunuz? Tokat Karadeniz illerimizden biri. Karadeniz illerimiz Samsun, Rize, Artvin, Trabzon buralara çok yoğun şu an yağmurlar yağıyor. Eskiden Tokat da böyleydi. Çok yoğun yağmurlar alıyordu. Bu yağan yağmurlar topraklarımızı yıkadı. İçinde magnezyum, selenyum, iyot bu tarz mineraller akarak derelere, denizlere ne yaptı? Aktı gitti. Böyle olunca da toprağımız yıkandı ve içinde faydalı olan mineraller kalmadı. İyot da bunlardan biri. İyot olmayınca ne oluyor? Vücudumuz hastalanıyor. Tiroidlerimiz hastalık yapıyor, guatr oluyoruz.
Şu an yoksa benim boğazım ondan mı oluyor?
Evet. Peki ne yapacağız?
Yine baksana yine.
Atım yok. Hiç atım yok.
Doktora gittiniz mi?
Ya o doktora gittim, on kere gittim. On kere gittim, iki kere amca buradan iğne aldı, parça aldılar, Ankara'ya yolluyorlar. Hiçbir şey yok diyorlar.
Çok şükür bir şey yok.
Yok, çok şükür Allah, bir şey yok. Yalnız bir doktora danıştım. O da üzüldüm, ağladım. Doktor ona gönderdi.
Toplantı bitmiştir.
Anam dedim, ben o zaman dedim, hocam hastalık yok da dedim. Hocam dedim, ne, ne dedim?